Belki onun gibi yapamayız. O çok en az Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi yapmaya gayret etmek bizim şaşmaz, sarsılmaz şiarımız olmalı. Allah bu yolda yorulan, bu yolda yorulan kullarından eylesin. Değerli kardeşlerim, birbirlerimize tahammül etmek mecburiyetindeyiz. Birbirlerimizi anlamak mecburiyetindeyiz. Herkes mutlaka benim gibi düşünsün diyemeyiz. Düşünce zenginliği olacak ki gerçekler ortaya çıksın. Fikirler çakışacak ki hakikatler meydana çıksın. Efendim, sen benim gibi düşünmüyorsun. O zaman ben seninle olamam. Sen benim gittiğim yere gitmiyorsun. E ben de senin gittiğin yere gitmem gibi itişip kakışmak Müslüman topluma yakışmayan, İslam'la, İslam'la uyuşmayan, İslam'la örtüşmeyen davranışlardır. Burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi en güzel örneğidir.
Hoş bulduk Barış'ım.
Ne yapmıştır Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem?
Nasılsın, iyi misin? İyi ben de.
Kendisini anlamayanları, kendisini diyemeyenleri
Merhaba İrfan abi.
Tanımaya çalışıyorum da şöyle karşıma geçsin de merhaba, hoş geldin.
ısrarla kapıya davet etmiştir, sünnete davet etmiştir.
Hoş bulduk.
En ezeli ebedi düşmanının ayağına gecede doksan küsur defa gittiği Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin rivayet edilmektedir. Ama biz küçücük, küçücük aramızdaki herhangi bir farktan dolayı birbirimizi terk etmekten işte çekinmiyoruz. Birbirimize kıyabiliyoruz. Halbuki biz birbirimize kesinlikle kıyamayız, kıymamalıyız. Birimizin hatası var ise vardır. Çünkü biz insanız, efendim biz beşeriz, her an şaşarız, her an hata yapabiliriz. Melek değiliz. Zaten Peygamberimiz de bize onun için geldi.
Selamünaleyküm.
Kur'an da onun için bize hizmet etmeye devam ediyor zaten. Hata edebiliriz. Ama hatalarından dolayı kişiyi saf dışı etme lüksüne sahip değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapmadı. Peygamberimiz eksiğini gördüğü, eksiğini gördüğü bir kardeşinin, bir dostunun, sahabisinin efendim eksiğini münasip hem de nezih bir dille ne yapmıştır? İfade etmiştir, uyarmıştır. Bize de böyle yapmamızı emretmiştir. Müslümanın Müslüman üzerindeki, Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkını, hukukunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem değerli kardeşlerim ifade ederken emret bil maruf ve nehy anil münker. Yani Müslüman Müslüman kardeşinin hata etmesine göz almayacaktır.
Genel böyle bir slide gibi fotoğraf hazırla da köyün giriş çıkış yani mahalle sokak, sizin sokaklar falan filan hepsini.
Onun hata yapmaması için ona ne yapacaktır? Elinden gelen gayreti
Olur mu? Güzel bir
Bakacağız abi.
arkasına koymayacaktır. Diliyle uyaracaktır Peygamberimizin ifade ettiği gibi yanlış yapıyorsun diyecek, diliyle uyaracaktır.
Selamünaleyküm.
Eliyle uyaracaktır.
İyi çok şükür ya. Biraz video fotoğraf çekiyoruz.
Eğer bunlara gücü yetmiyorsa onun yaptığı yanlışı onaylamayacak, ona buz edecektir ki yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dilinde bu imanın en zayıf halidir ama kesinlikle duyarsız Müslüman Müslümana kalamaz. Müslüman Müslümana bigane davranamaz. Eğer batağa düşmüşse Müslüman, Müslüman kardeşi onu bataktan çıkarmak için elinden tutup bataktan kurtaracaktır. Bastır, bir şekilde yaparsın, biraz daha bastır, diye. Müslüman kardeşlerim, efendim İslam'ın uyuşmayan davranışları varsa o da işte dediğimiz gibi ya münasip bir lisanla uyarılacak, izah edilecek veya ona kamil Müslüman daha böyle olur diye en güzel örneklik ne yapılacaktır? Sergilenecektir. Bize ihtiyacı düşmüşse şayet mutlaka ihtiyacı giderilecektir. Toplum hayatı budur. Toplum hayatı budur. İhtiyaçlar ne yapılır? Birbirimizi temin edilip giderilir. Eğer biz Müslüman kardeşimizin bir ihtiyaç düştüğü anda biz kardeşimizin ihtiyacını gidermezsek hiç şüphemiz olmasın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem temin ediyor. Cenab-ı Hak da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifade ediyor. Yarın dara düştüğümüz o demde hem de ayıpların örtülemeyeceği o muazzam kalabalıkta rezil olmak istemiyorsak tabi istemeyiz. Müslüman kardeşimizin bu dünyadayken ayıbını örtelim ki Cenab-ı Hak da orada bizim ayıbımızı örtsün ve de rezil olmaktan kurtulalım. Biz Müslüman kardeşlerimizin ayıbını bizden verir isek yarın hiç şüphemiz olmasın haliyle o mahşer gününde o muazzam kalabalıkta ayıplarımız ifşa edilecek ve çok mahcup duruma düşmekten kurtulamayacağızdır. Cenab-ı Hak bu durumdan bizi muhafaza buyursun. İçerisinde bulunduğumuz mevsim çok değerli bir mevsim, çok kıymetli bir mevsim, üç aylar. Ne yapalım üç aylarda? Ne dedik? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim örneğimizdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in efendim bize emanet ettiği, ayrılmazsanız siz yetişmezsiniz dediği hadislerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu üç aylarda nasıl yapmışsa hadislerinden bilgi sahibi oluyoruz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatı zaten çok net ve berrak bir şekilde ortada bilinmektedir. Nasıl yapmışsa biz de öyle yapalım. Nasıl yaptı Peygamberimiz? Peygamberimiz biliyorsunuz beş vakit namazını kılar idi. Peygamberimiz deyince Peygamberimizin kıldığı gibi biz de namazlarımızı kılıyoruz. Aramızda böyle tembellik yapanlar, bazen vakti ihlal edenler, bazen kaza edenlerimiz var ama bizler elhamdülillah kılıyoruz. Bölgenin insanı olarak da bu kadar bunu yakından şahidim. Allah'ın huzurunda şehadet ederim, bu bölgenin insanı namazına elhamdülillah düşkün. Diğer bölgelerle mukayese ettiğiniz zaman bulunduğumuz bölge diğer bölgelerden de farklı. Bu da bir gerçek. Peygamberimizin kendine mahsus da bir ibadeti vardı. Teheccüd namazı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bağlayıcıydı. Allah ona gece teheccüd namazı kılmak emretmişti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kılar idi. Beş vakit namazın artısı beş vakit namazdan sonra. Yine fırsat buldukça da Peygamberimiz nafile namaz kılardı. Ama bu şeyler geldiği zaman Recep ayıyla beraber değerli kardeşlerim nafile namaz kılma sayısını Peygamberimiz artırırdı. Mesela diğer zamanlarda günde birkaç rekat diyelim, varsayalım nafile namaz kılıyorsa Recep ayında bunu ikiye katlar. Efendim Şaban ayında biraz daha çoğaltır. Efendim artık Ramazan'da bu namaz, nafile namaz zirve yapardı. İşte biz peygamber değiliz. Keşke olmasaydı ama içimizde kazası olan kardeşlerimiz de var. Mesela ben başta olmak üzere. Bari biz, biz nafile namaz çok kılmazsak bile azından şu üç ayları fırsat bilelim de asli borcumuz olan ki namazı kazaya bırakma gibi de bir ruhsat söz konusu değil. Bunun arkasına sığınmayalım. Ama böyle bir cehalet olmuş, böyle bir yanlış yapmışız. Kaza namazlarımız varsa tez elden üç aylarda fırsat bilerek bol bol bir günlük kılabildiğimiz kadar efendim kaza namazı inşallah kılmaya çalışalım. Kazası olmayan o değerli kardeşlerimiz ki onların elinden öpmek lazım. Onların eli öpülesidir. Onlar da Peygamberimizin yaptığı gibi nafile kılsınlar. Yine Peygamberimiz e, senenin diğer aylarında oruç tutardı. Hele hele Perşembe, Pazartesi oruçlarını ihmal etmezdi, tutardı. Ramazan zaten baştan sona hepimiz için. Ama Recep ayı geldiği zaman oruç tutma sayısını artırırdı. Şaban'da bu biraz daha fazlalaşırdı. E biz de böyle yapmaya çalışalım inşallah. Çoğumuzun, ben biliyorum çoğumuzun oruç kazamız yoktur. Nafile oruç tutabiliriz. Azından şu üç ayların yüzü hürmetine Peygamberimizin her zaman yaptığı gibi pazartesi, perşembe oruçlarını tutmaya çalışalım. Şayet bize sıkıntı vermiyorsa. Bunu da ayıralım.
Nedir bu bizim yaptıklarımız? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaptıklarıdır. Niçin yaparız? Sevabımız fazla olsun diye yaparız. Yapmadığımız zaman, yapmadığımız zaman sorumluluk yoktur. Bunu da sakın yanlış anlamayın. Eğer sıkıntı veriyorsa, sizi sıkıntıya sokuyorsa illa diye de kendinizi zorlamanıza gerek yok. Çünkü, çünkü bu tavsiyedir, sünnettir. Yapıldığı zaman sevabı boldur, yapılmadığı zaman sorumluluk yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem günahsız idi. Hem pe- peygamberlikten önceki dönemde hasbelbeşer işleyebileceği günahları affedilmişti. Hem de peygamberlik döneminde hasbelbeşer işleme ihtimali olan ki yok öyle bir şey, olabileceği günahların affedileceği Yüce Allah tarafından teminat altına alınmış idi. Peygamberimiz ismet sıfatıyla muttasıftı, günahsızdı. Buna rağmen günahsız olduğu kesin bilinmiş olmasına rağmen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki değerli kardeşlerim, ben bazen yetmiş seksen, bazen yüz daha fazla günde tevbe istiğfar ederim. O peygamber ve günahsız. Bu bize bir mesajdır.
El salla, el salla.
Hata işlersiniz, kusur işlersiniz. Efendim tevbede ısrar edin. Hatalarınızı izale etmede acele edin. Ve Allah'ın ikram kapısından, lütuf kapısından, af ve mağfiret kapısından ayrılmayın. Bu ayları fırsat bilelim. Yüce Rabbimizden hatalarımızdan dolayı af isteyelim, mağfiret isteyelim. Bol bol Yüce Rabbimize tevbe istiğfar edelim. Bize yakışan bu. Yüce Rabbimize yakışan da af ve mağfiret. Bizim görevimiz istemek, Yüce Rabbimizin görevi de samimi hasbi kullarını affetmektir, dileklerini kabul etmektir. Biz bu ümitle, bu ümitle inşallah Teala bol gece ve gündüz tevbe istiğfar edelim. Peygamberimiz diyor ki, Müslümanın günün işlediği günahı affetmek